Herkese merhaba. Bugünkü videomuzda etwinning projeleri için YouTube hesabınıza bir video nasıl yüklenir, özellikleri nasıl olması gerekir bunu göstermek istiyorum. YouTube hesabınıza video yükleyebilmek için öncelikli olarak bir Google Plus hesabınız olması gerekiyor. YouTube'a girdikten sonra oturum aç sekmesinden butona basarak bakın burada Google Plus hesabınızla sisteme giriş yapmanız gerekiyor. Eğer Google Plus hesabınız yoksa YouTube'a, daha doğrusu Google'a Google Plus yazdığınız takdirde Google artı bir Google Plus hesabı alabilirsiniz. Burada eğer mevcut hesaplarınızın haricinde başka hesap kullanmak istiyorsanız başka bir hesapla giriş yapmak için buradaki butonu kullanabilirsiniz. Ben şimdi mevcut hesabımla sisteme giriş yapıyorum. İleri dedim. Ve buradaki YouTube arayüzü karşınıza çıkacak. Sağ üst tarafta da bakın oluştur butonu yer almakta. Oluştur butonuna bastığınız takdirde YouTube'a kendinize ait bir video yükleme imkanınız mevcut. Bastım. Video yükle, canlı yayın yap, yayın oluştur. Biz video yükle kısmına bastık. Şimdi sayfamız açılacak. Burada bakın, dilerseniz sürükle bırak yöntemiyle masa üstünüzdeki videoyu yükleyebilirsiniz ya da dosya seç butonundan herhangi bir videoyu tercih etme şansınız mevcut. Masa üstüne bastım. Şöyle bir tane etkili fotoğrafla ilgili bir çalışmamız vardı. Onu seçmek istiyorum. Şöyle tekrardan herhalde bu videoyu seçmem gerekiyor. Evet, şu an YouTube'a yükleniyor arkadaşlar. Burada bir arayüz karşımıza çıktı. Başlığını yazmamızı istiyor, açıklama yazmamızı istiyor, küçük resim, oynatma listesi ve çocuklara özel mi değil mi diye sizlere sormakta. Burada e, gerekli bilgileri giriş yaptıktan sonra burada mesela açıklama ne ile ilgili olduğunu yazacaksınız. Bir küçük resminiz varsa buradan gene masa üstünden bir fotoğraf seçebilirsiniz. Ve oynatma listesinde bakın benim birden fazla oynatma listem var. Siz mesela etwinning projesi yapıyorsunuz. Bunu çok tercih etmenize gerek yok. Ama YouTube'da herhangi bir başka bir hesabınız varsa burada bir oynatma listesi buradan oluşturabilirsiniz. Çocuklara özel mi değil buradan tercihlerde bulunabilirsiniz. Ben devam ediyorum şimdi. Yüklenme yüzdesi yüzde otuz altı dedi. Devam ediyorum. Para kazanmanız açıksa değilse buradan kapatma imkanınız mevcut. Şimdi birazdan şu görünürlük kısmına ilerleyeceğim. Görünürlük kısmı bizim için önemli etwinning için.
Şöyle ilerlediğimde en son kısımda bakın arkadaşlar, burada liste dışı yöntemi var. Liste dışı olarak videonuzu kaydetmek zorundasınız. Yani şuradaki gizli, üyeler özel, herkese açık olarak yapma imkanınız mevcut değil. Çünkü herkese açık olursa güvenlikten dolayı maalesef problemler yaşayabilirsiniz. Üyelere özel diye bir seçenek olursa e, bu zaten büyük ihtimal etwinning projelerinde çıkmayacaktır. bin abone olduğunuz takdirde çıkacaktır. Gizli olduğu takdirde de sizin haricinizde kimse videoya erişemez. Ama liste dışında şöyle bir ihtimal var. Twinspace'e üye olan öğretmen ve öğrencilere link paylaşımı yapacaksınız veya blog sayfanızda linki paylaşacaksınız. İlgili kişiler sadece bu kısmı görecektir. O yüzden eğer videonuzu yükleme işi bittikten sonra görünürlük kısmından videonuzu liste dışı olarak seçmeyi unutmayın. Evet, sonraki videolarda görüşmek üzere.